Arkadaşlar, siz bu puzzle parçasıysanız ben de buyum. Bizi birbirimize bağlayan şey sizin videoyu beğenip kanala abone olmanız. Evet. Evet arkadaşlar, bağlanıyoruz. Dur. Bağlandık. Bugün, dur, uzun zamandır şu girişi yapmıyordum. Önce şunu bir yapayım. Bugün çok garip bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Oyunun adı Uyan. Evet. Pişt, uyansana lan. Daha çok bu tarzda video istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri de aktifleştirmeyi unutmayın. Başlıyoruz. Oyun kısaca arkadaşlar, biz buradayız. Burası neresi bilmiyorum. Bir tane canavar var, ondan falan kaçmaya çalışıyormuşuz. Giremiyor muyum? Burası bir tane kasabaymış arkadaşlar. Bu bir indie korku oyunu zaten. Yani bir tane adam yapmış kendi başına. Ama bakalım nasıl yapmış, korkacak mıyız? Bu kasabada arkadaşlar herkes ölmüş. Bir biz kalmışız. Evlere girilmiyor. 7 tane bir şey bulmamızı istiyor oyun. Ne bulacağız bakalım, ben de bilmiyorum. Ve canavar gibi bir şey varmış. Ondan saklanıyormuşuz. Bak burada ok işareti var. Demek ki doğru yerdeyim. Ok değilmiş. Tamam, körüm. Bu ne? Aa, bunlardan 7 tane topluyoruz. Dur, sinirlendi, bir ses geldi. Şuraya pusalım. İnşallah arkadaşlar karşımıza bir şey çıkmadan geçeceğiz. Karşıda bir şey var bak. Kasaba halkı neredesiniz oğlum? Bak, orada da bir şey var. Yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar. Şu duvarlardan duvarlardan sırtımı arkamı bir yere verirsem güvenli bir şekilde oynayabilirim. Aha, diğeri de burada. Sinirlenecek şimdi onu aldım diye. Ne oluyor? Her ne geliyorsa neredeyse gelsin artık. Alalım şunu. Eğilerek gidiyorum bir de. Arkadaşlar alıyorum. Aldım. Saklan. Tabi buraya saklan. Aa, korktum lan yansımadan. Ne oluyor? Aa! O ne oğlum, karınca gibi bir şeydi. Bu şekilde koşabiliyoruz. Koşmamızın bir sınırı var mı? Yani mesela ben şu an koşuyorum ya, yoruluyor mu adam? Oyunu bir test edelim. Tamam, şu an full yardıracağım. Rotasyonları da ezberleyelim. Hemen al oradan oraya yardır. Neredeysen gel lan. Yardırıyorum. Hayır! Bu işte arkadaşlar. Oha! Oha manyak!
Vallahi arkadaşlar canavara karşı ne yapacağımı bilemiyorum şu anda. Tamam, aynı rotasyondan gitmeyelim. Şuradaki yazıyı alalım ilk. Yardır. Eğil. Wake up. Uyan diyor bana. Şimdi buraya doğru mu geliyor? Kağıtların yerlerini ezberlersek. Bak çok mantıklı, dur. 7 tane kağıt var ya. 3 tanesinin yerini biliyorum artık. Bu kağıtların yerini ezberlersem arkadaşlar çok rahat bir şekilde, temiz bir şekilde yardıra yardıra bitirebilirim. Güveniyorum kendime. Yavaş yavaş şuradan soldan soldan gidelim. Burada kitap mağazası var. Kitap mağazasının yanında da bir tane var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Her zaman izleniyorsun. Tamam, izle abi. 4 tanesinin yerini ezberledim. Gelmesin de. Gelirken zaten müzik artıyor. Burada bir şey var gibi hissettim. Bir şey mi var burada? E oğlum kolay lan bu. 5 tanesinin yerini ezberledik arkadaşlar. Speedrun yaparak toplarım. Şöyle kenardan kenardan. Bir şey daha var. Bak bak bak. Oyunun yapımcısı oyunu tam yapamamış. Bak gözüküyor. Diğerlerinin yerlerini de biliyorum zaten. Şu köşeden köşeden gidelim. Beni yakalamazsa çok güzel olur. Kağıtları topluyorum şu anda zaten. Aha bunu da buldum. İyiymiş lan oyun. 2 tane kaldı. Bitiyor. Geliyor. Nereden geliyor? Karşıda. Karşıda. Eğil arkadaşlar. Eğilin. Eğilin. Şurada bak. Aa, dur. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz en son şöyle şu köşedeki kağıdı almıştık. Hemen alıyorum. Kağıtların yerlerini ezberledim. 1. Sonra efendim buradan geçiş yoktu. Buradan geri çıkıyorduk. Şurada kitap mağazası vardı hatırlarsanız. Aynen. Bu rotasyondan gidelim bakalım. Bitireceğim ulan. 2. Şöyle bir eğileyim. Nerede olduğunu da anlamamız lazım. İleride bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyorum bakalım. Eğildim olduğum yere. Ses geliyor gibi çünkü. Bak kağıtların yerleri çok basit gözüküyor. Yapımcı şunu düzelt. Bunu da aldım. Ben burada eğilirsem bu beni görmez. Mal bu. Eğile eğile bitiririz ya, sıkıntı yok. Bak yapımcı. Bak bak bak. Wallhack açmış gibiyim şu an. Yakınımızda.
Müzik sesinden anlıyorum. İleride olabilir. Aldım. Muhtemelen şu ileride arkadaşlar. Orada da koşarak mı almam gerekecek? Müzik sesi azaldı, evet. Son iki tane. Müzik sesi. Neredesin? Solda mısın, sağda mısın? Evet, yakalanmadan hadi bitireceğiz arkadaşlar. Hadi dayanın. Gerilmeyin. Bitireceğiz. Şu sırtımı verirsem. Aynen. Suya basarsan falan bir şey oluyor mu? Yapımcı o kadar uğraşmamıştır bence ya. Şu karşıda da kağıt var. Harbiden lan. Bitiyor. Bunu alırsam son bir kağıt arkadaşlar. Hadi. Müzik sesi çok arttı. Köşede değilsindir inşallah. Ne yapacağımı biliyorum. Bunu alıp şimdi köşeye doğru gidiyorum. Aaaa! Hayır! Aldıkça hızlanıyor. Kağıtları aldıkça hızlanıyor bu hayvan herif. Yapacak bir şey yok. Şöyle alalım. Gelirsen de gel. İkinci kağıt alıyorum. Kitap mağazasının oradan geçtik. Buradaydı. Neredeydi? Burada bir yerdeydi. Burada. Güzel. Al bunu da. Şurada da şey var. Speedrun yaparak oyunu bitireceğim. Tamam, sakin. Hadi tekrar 5 olacak. 5. Bitiyor lan. Dur. Sakin olalım da. Şimdi bu kuduracak şunu alınca çünkü. Çok hızlanıyor. Al bunu da. Yakınımda değil. Sesi gelirdi. Bitti. Uyan. Buldum, bitti mi? Uyandık mı? Neredesin lan? Forward'ı bul diyor. Çıkış yolunu bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Tamam, şöyle gidelim.
Gelme. Hadi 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 hadi. Yes!
Up.
Uyandın mı?
Wake up.
Uyandın mı?
Wake up.
Tamam. Bitirdik. Evet, oyunu bitirdik arkadaşlar. Biraz değişik bir oyundu çünkü dev karınca adamdan kaçmaya falan çalışıyorduk ve kaçtık. Sardı. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.